Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren konuları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, hali hazırda 19 adet kamu ve özel bankalar ile Sosyal Güvenlik Kurumu arasındaki anlaşmanın yenilenmesi gündemde. En son 28 Mart 2024 tarihinde SGK'nın emekli promosyonu ile ilgili basın duyurusunda emekli aylığı alan vatandaşlarımıza yönelik promosyon ödemeleri yaklaşık iki katına çıkarılarak 8.000 ile 12.000 lira arasında belirlenmişti. Bu kapsamda ölüm aylığı alan hak sahiplerine de 5.000 lira promosyon ödemesi yapılacaktır şeklinde açıklama yapılmıştı. En son yapılan anlaşmanın 2024 yılı Mart döneminde en düşük emekli aylığı 10.000 TL iken imzalandığını belirtmek isteriz. Geldiğimiz noktada en düşük emekli maaşı bir önceki sözleşme artışına göre yaklaşık %45 oranında artırılarak 14.469 TL'nin üzerinden güncellendi. Fakat promosyon taban aylıklarında bir anlaşma olmadığından dolayı o kısımda enflasyon ile eriyip gitti. Muhtemel olarak Mart ayı içerisinde tekrar bir çalışma olacağı kanaatindeyiz değerli izleyicilerimiz. Bir önceki örnekte olduğu gibi minimum en az %50 artış olması gerektiğini düşünüyoruz. İlgili protokolde en düşük taban promosyon miktarları belirlenmekte. Almış olduğunuz maaşa göre değişkenlik göstermektedir. %50'lik bir artışla promosyon tutarlarının dikkat 12.000 lira ile 18.000 lira arasında belirlenip bankaların kendi içerisindeki ek ödemeleriyle birlikte bu rakamın daha da üst seviyelere çıkacağını değerlendiriyoruz değerli izleyicilerimiz. Şu anda bir kamu bankası 12.000 TL promosyona ek 15.000 TL'ye varan nakit ödeme ile birlikte toplamda 27.000 TL promosyon ödemesi için kampanya başlattı. Buradan yola çıkarak %50'lik artışla zaman içerisinde promosyonların 40.000 TL'ye kadar yükselebileceğini düşünüyoruz değerli izleyicilerimiz. Emekliler peki Mart ayını mı beklemeli promosyon için? Evet, beklemelerini tavsiye ediyoruz. Protokol açıklaması SGK tarafından kamuoyuna duyurulduğu zaman bankalar arasında rekabet olacaktır değerli izleyicilerimiz. Promosyon hakkında da gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da haberdar olmuş olurlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.